Merhaba değerli dostlar, Cyberpunk'ın yeni bölümüyle tekrar birlikteyiz. Şimdi oyunu bitirdik. Farklı sonlar da var ama onları denemeyeceğim artık. Biraz şehri dolaşıp görev yapalım. Açık dünyanın keyfini sürelim diye geldim. Yalnız e, güncelleme almasına rağmen, e, yama almasına rağmen bazı şeyler hala giderilmedi. Mesela e, oyuna her girdiğimde dili tekrar ayarlıyoruz. O gitmedi. Sonra eskiden olmayan bir şey var. Mesela bir paketi aldığında yerden bir şey gözüküyordu ya ortada, ekranın ortasında. Bakayım buralarda bir şey var mı? Mesela varış noktası seç diyor. Bunu seçtiğin zaman seçelim mesela. Eve gidelim. Ortada siyah bir şey çıkmaya başladı bu güncellemeden sonra. Yani oyun tam oynanabilir yapmadılar hala. Yani oyun artık bir sene sonra mı oynanır tam istendiği gibi, yoksa ne zaman oynanır bilmiyorum. Şimdi önce bir silahçı vardı. Neredeydi o silahçı? Aşağıdan mı iniyorduk? Çok karanlık bu arada ya. Şunu biraz ayarlardan grafik ee, video grafikte parlaklık neredeydi ya? Par ha gama doğrulama. Şunu biraz bir dakika, bu tarafa geçince mi artıyor? Ha, bu tarafa geçince artıyormuş, tamam. Biraz parla açık olsun ya. Tamam. Hiçbir şey gözükmüyor kardeşim. Şuraya baksana. Herkes kapkara gözüküyor ya.
Got another dry, sun-filled week coming your
Ne haber kızlar? Evimize bir girelim. Ee, Zula'mıza bir bakalım. Ee, envanter. Sırt çantası. Bir sürü eşya, bunları satacağım. Ha bir dakika. Ee, envanter, sırt çantası. Sırt çantası kırk sekiz yetmiş üç. Bu yetmiş üçmüş. Tamam. Bu takılsın. yetmiş üç daha iyi değil mi? otuz üç otuz dört o kadar şey değil. Yani. yetmiş beşe yetmiş altı. Tamam. Şimdi ee, gidip önce silahçıya bir satış yapayım.
as we head into the weekend.
Çok karanlık ya valla. Malzemelerimi satayım. Ne haber?
At all foods, nature
Şimdi kardeşim sen bir kere bu kalsın, tamam. Bunu bir al. Onayla onayla gönder. Ee, elli bir diyor. Bunu gönder. Bu kalsın. Bu da kalsın. Bu da kalsın. Bu da kalsın. Ee, bu da kalsın. Tamam. Bunlar kalsın. Bıçak. Bunu al dostum. Bunu da al. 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 Katana kaldı sadece. Pekala. Ee, şunu kaç para satıyorsun? bin üç yüz dolar mı? bin üç yüz. Bunu al. Ver ver gitsin. Hiç önemli değil. yirmi yedi gönder. otuz üç gönder. O kalsın. Maske. Eh, gönder. Şapka dursun. Belki takarız. Şekil yaparız. Bunu da göndereceğim ama para etmiyor ki, on bir dolar, on iki dolar ne olacak? Bir şey değil. Um, bunlar ucuzmuş zaten. Kısa devre. Sıfırlama, sıfırlama. Patlayıcı analizi. Düşük kapasiteli pil. Bunları sonra artık takacağız herhalde, bilmiyorum. Küpeler müpeler var. Onlar bunlar, tamam.
From the very first stages of
Şimdi M'ye bakalım, günlüğümüze geçelim. Bu neymiş? Ona geç. Afterlife'a geç. İşte bu Rogue geçmişle yüzleşmiş Smasher'ı yakalamaya razı oldu. Oh, tamam, küfür etmeyelim. Buna gidelim hadi, Afterlife'a.
bring you new quality that
Afterlife ilk görevimiz olsun. Hayır hayır.
Forget your
Asansör niye devre dışı ya? Yeni şiddet. Dayıcım ne oldu? Ay. Bir Afterlife'a gidelim. Allah Allah. Mesajı oku. Ne diyor bu ya? Buluşalım No Hotel Motel iki yüz onuncu oda. Kimsin? Ne istiyorsun diyelim. Bu arada paramız ne? Paramız yirmi üç bin dolarımız var. İyi, o da güzel.
iki yüz yetmiş. Çocuklar asansörde böyle şeyler ne yapıyorsunuz ya? Evet gidelim bakalım hadi. Şimdi ee, aklınıza bulunsun. Sivillere bulaşmıyoruz. Sivillere bulaştık, polis düşüyor peşimize. Evet, vurma. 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 Ya bu arabalar niye vuruyorlar? Abicim biz vursak polis geliyor. Buradan git diyor. Allah Allah. Ben anlamadım, iki yüz elli metre oradayken beni niye bu tarafa çağırıyorsun? Bir oraya gideyim sonra şeye gideceğim. Bak. No hotel motel. Allah Allah. No hotel motel neredeymiş ya? No hotel motel. Ters gösteriyor bana. O zaman buradan gideceğim, tamam. Araba alayım. Gerçi yakın diyor ama. Neyse gideyim, yürüyerek gideyim hadi. Seni mi kıracağım? Yani oyunun tam yapılmadığı belli oluyor yani değerli dostlar. Oyun güzel ama. Hadi bitirdik e, hikayesi, ana hikayesini bir şekilde fakat daha olmamış yani. Koş koş canımız çıktı be. Bağırma lan. Suç ihbarı. Hocam suç ihbarı da karıştırma şimdi bizi.
Remember to take only certified neuroenhancing supplements. Some parts of the brain are irreplaceable.
Önce bir görevimizi yapalım sonra suçlara gideriz. No otel motel. Hadi bakayım geldim. N C vatandaş. Mesela bak şunları alıyoruz ya. Diyelim şuna geldim. Gelemiyorum tabii. Niye alamıyorum? Çok karanlık bir oğlum. Ha? Bana böyle geliyor bilmiyorum. Bana çok karanlık geliyor. Bu arada şeye bakmadık hiç. Ee, yanlış yer diyor. Allah Allah.
Excuse you.
O pardon dayı sen orada mı? Görmedim ben. Buradan gitti tamam. Adam orada yatmış içiyor ya. Adamı rahatsız ettik. Bakalım ne olacak.
Started to think you wouldn't show.
Shouldn't have, to be honest.
Aha.
Why not?
Bu kim lan?
Normally only work with fixers. Clients that avoid them tend to be bad news.
I just care about my privacy.
Everyone wants their privacy.
Maybe, but not as much as me.
Fuck me. It's you.
Aha.
It's me, Lizzie Wizzy.
Lizzie Fizzy.
Sit, please. Let's talk.
Okay, so what's this about?
Ne oluyor lan?
I think you can guess. I'm in trouble.
Mm-hmm. And what kind?
Nasıl bela? Söyle bakalım.
<laughs> Good question. Been a rough year. Creative block. Can't even say the last time I made anything worth listening to. And to make things worse, fell in love.
Bu da güzelmiş ha.
It's not the worst thing in the world.
It is to me. I have something to say, and that, it's a distraction. I need to focus on my art.
So, we talking a man, a woman?
Allah Allah.
Oh shit, these hands. Sometimes seems like I just brush something and sparks fly. <sighs> Anyway, a man. His name's Liam. Liam Northam. Been together a few months, but I think he's cheating on me.
Liam Northam. Nah, don't know him. Tell me about him.
forty-ish, sensitive, guy who never wanted for anything. You know the type.
Evet.
Heard they exist.
Bilirim.
How'd you meet?
He's my manager. I know, I know how it sounds. I never meant to. He's not even my type, but...
But...
Your body can be chrome, but the heart never changes. It wants what it wants.
Oh, kurşun adres sormuyor falan.
So what's my role here? What do you want?
Söyle bakalım.
Proof. And then I'll end things. For good. Liam goes to Riot all the time.
Peki bu...
Think he meets someone there. I want to know who. You'll find out for me?
Can count on me.
Perfect. Remember, I want specifics. Details. Recordings or pics if you can.
Nasıl yapacağım onu?
Sure, keep it in mind.
Good. Now go.
Allah Allah. Gidelim bakalım. Fotoğraf nasıl çekeceğiz yalnız onu şey yapamadık.
Bağlılık yok. Kimse de bağlı değil birbirine. Bu ne bağlısızlıktır. Selam, ne haber? Neyse işim var şimdi, sonra görüşürüz. Buradan git diyor. Allah Allah. Hep yanlış yerlere gidiyorum. Ne kadar uzaktaymış orası? beş yüz elli metre. Hocam arabayı alabiliyoruz mu?
I, I gotta live.
E, azıcık da ben kullanayım. Nedir yani? Araba biraz kötü ama olsun. Eğer yolda birine çarparsanız tutuklama emri falan çıkıyor. G T A'da gibi ama biraz garip ya. Kimse sonra kovalamıyor sizi. Samizdat radyo. Samizdat ne lan? Samizdat yaylası. O öyle bir şey miydi? Efsunlu. Hepsini halledeceğiz. Sakin olun. Habire iş gönderiyorsunuz. Nix. Bana iş göndermiş. Tamam. Tamam Nix. Uğrarım sana tatlım. Uğrayacağız. Trafik var yalnız hocam. Hadi dostum hadi. Riot. Ön, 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 ön. Şuraya park edecek yer yok mu? Aman. Araba kimin alsın. Riot'u girebilecek. Hayvanlar.
Hmm. You look okay. Go in. No messing around.
Tamam. Riot. Kimle konuşacağız acaba? Yukarıda. Liam'ı sor.
No problem.
Hey, Linda, champagne to the V I P room, stat.
Okay, just let me give three their check.
Looking for Liam. Liam Northam.
Ah, that one. Fuck. Can't stand that gunk.
Bayağı sevilen biriymiş.
Bad tipper?
Uh-huh. Plus, he's a jackass. Output's even worse.
Output, huh? Interesting. Anyway, where's he at?
You know I can't tell you that.
Doğru. Ee,
It's important.
Önemli bir şey.
Sure it is. You don't look like someone gets caught up in bullshit, but I, I can't.
Para vereceğiz, tamam tamam.
Seriously, sorry.
Look, I'll pay. Make up for all those bad tips.
In the V I P room with some new output. Ordered champagne, so it's a party. But, um, you didn't hear it from me.
Çok özür diliyorum. Yani benim V I P kısmına git.
Sure.
Yani benim evde kayıt yapmam çok zor.
What do you got here?
Booze mostly, but not entirely.
Aa, bu ne şimdi?
I'm not in the mood. Can you give me a break?
Tamam, geçebilir miyim buradan? Müsaade edersiniz. Yani tam kayıt yapıyorum. Toprak geliyor. Baba şunu nasıl yapacağız? Baba bunu nasıl yapacağız? Yani erişim sağlandı. Hadi aç o zaman. Allah Allah. Oğlum bu ne karanlık ya? Ee, V I P kısmına git. Sahne arkası mı oluyor? Sanki yukarı git diyormuş gibi geldi bana ama.
Right. Let's see what's here.
Dosyalar. Riot V I P.
Champagne? Nice surprise.
Uh, consider it a token of my gratitude. I know you don't often agree to use the relic, but, well, you don't usually make an engram of a living person either.
Liam bu mu acaba?
Oh, come on. Arasaka's taken a keen interest in Lizzie's career. Be a shame if it ended prematurely. A backup copy seems to be the most sensible solution.
About that, once you made the backup, can you tweak it to remove undesirable traits? 'Cause Lizzie, ever since her conversion, she... she hasn't been herself.
I'm afraid that's impossible. Engrams saved in the Secure Your Soul program cannot be edited. But how significant would these edits
Bizim şey neydi? Liam'ın ihanetinin kanıtını bul. Tamam.
be?
Significant.
Sometimes, sometimes I don't even recognize her. Other times,
Uh, ne- never mind. Let's have a drink. To our partnership.
Ortaklığımız diyor.
Fuck, you heard what I just heard, right? Relic. They want to do her like they did me.
Not exactly. They wiped you. Here, they just want to make a backup.
A backup? V, we're talking about a person, not your vacay snaps. Guy didn't even ask. He's just going behind her back. He's got no right to do it. Nobody has that right.
Haklısın dostum.
Especially without her knowing. Shit. How do I even tell her?
Don't have to. Camera in there. Where there's a cam, there's footage.
Doğru. Kulübün güvenlik sistemi verilerini çal. Çalayım. Dosyalar. Bir dakika. Tamam. Liza'yı ara. T. Liza'yı arayalım bakalım. Lizzie Bizi.
Hello? V? What's up?
Got some intel on Liam.
And? Is it what I thought?
No. Worse, Lizzie. Much, much worse.
What do you mean?
Listen, don't know the deets, but Liam, he... he wants your engram. Wants to copy you.
What? But why?
He said... He said he's afraid. For you. And of you.
No. No, I don't believe it. You hear me? Not a single word. You're lying.
Got the data to prove it. Here, listen for yourself.
No, no. It's...
Ya.
No. Fuck!
Evet, çıkalım artık buradan. Burası tuvaletmiş lan. Ya tam girerken niye kapanıyorsun? Kapıcık. Nereden gösteriyor ya? Buradan git diyor. Ha, aşağı mı ineyim?
Maalesef tatlım. İşler böyle. İşte Hanako ile buluş diyor. Hanako ile buluşacak halim yok. Evet, onu yaptık. Şimdi günlüğe girelim. Onu geç. Efsunlu. Nix'in verdiği şu ilginç bilgi olabilir. Herif antika teknoloji kurusu resmen. Ne ararsan var. Tamam, buna gidelim hadi. Nix iki yüz metreymiş. Koşalım hadi. Koş.